Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte kendimizi ne kadar tanıyoruz yapacağız.
aslında kendimizi değil de birbirimizi ne kadar tanıyoruz yapacağız.
Evet.
Yanımda kuzenim Ecrin var. Ee, arkadaşlar şimdi mesela ben en sevdiğim meyve diyeceğim. Ecrin erik diyecek ama benim en sevdiğim meyve mandalinse tıraş köpüğünü yüzüne hemen yapıştıracağız arkadaşlar.
Evet, challenge'ımız böyle. Umarım beğenirsiniz diyorum ve başlıyoruz.
Bu arada, bu arada arkadaşlar yanımıza bir şey olur diye peçete ve ıslak mendil getirdim.
Tabii ki de gözümüze falan girerse.
Peçete sende dursun. O zaman başlayalım. Kim başlasın? Taş kağıt makas tabii ki.
Tamam. <laughs> Ay, heyecanlandım bir an.
Evet, biraz heyecanlanıyoruz.
İlk önce bu ortada kalsın.
Tamam. Kapağını şöyle çekelim. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar da görsün sen.
Tamam.
Hemen şöyle. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İlk önce ben başlıyorum.
Evet.
Hmm.
Kaldı şu an.
Hmm, benim en sevdiğim renk.
<laughs> Lila.
<laughs> Ya doğru.
Yes.
Tamam.
Üstümdeki lila. O zaman ben soruyorum.
Sor.
Tıraş köpüğünü yiyeceksin.
Hayır, istemem.
O zaman en sevdiğim en sevdiğim hmm. <laughs> en sevdiğim
Hadi düşün bakalım.
hemen düşünebiliyoruz bu arada. En sevdiğim abur cubur.
Çikolata. Ne? Oh, yavaş.
Hemen gel. Hoppa. <laughs> Bakar mısınız bir dakika elimi <laughs> silebilirsin.
<laughs>
Bana da verir misin?
Neydi?
Dondurma.
Dondurma mı?
Arkadaşlar benim elim. <laughs>
Niye?
Çünkü dondurmayı çok seviyorum ben.
Dondurma abur cuburlardan mı sayılıyor?
Ecrin. Evet.
Neyse.
O olmasa bile jelibondu.
Ben tatlı. Benim aklıma zaten jelibon geçmişti ama söylemeyeyim dedim. <laughs> Çikolata da çünkü çikolata yiyor hep dedim.
Arkadaşlar bu arada
<laughs> Ben silebilir miyim yüzümü?
<laughs> silebilirsin.
Ben niye böyle boş boş oynanıyorum?
Ben temizim arkadaşlar.
Tamam. Sıra bende. Bu sefer ee, belki bilemeyebilirsin. Benim en sevdiğim Türk dizisi şu an mesela yayında olabilir. Yani bu video iki gün sonra yayında.
Ay ben de ya.
Tamam.
Bir dakika. O zaman Türk dizisi mi dedin?
Dizi.
Sadakatsiz. Yes, yes, yes.
Bu nereden biliyorsun sen?
Arkadaşlar ben e, kuzenimi tanıyorum. O beni tanımıyor.
Hayır ya. Sen beni tanımıyorsun.
Ama bir dakika. Ha, ben sana sıkacaktım. <laughs> Hemen ben soruyorum.
Evet.
E, ben en <laughs>
Ah, yüzüm <laughs> <laughs> Evet sor.
En sevdiğim böyle hani en sevdiğim oyuncağım.
Evet sor hadi.
Hemen.
En sevdiğin oyuncağın akıl oyunları? Hayır ya.
Gel. <laughs> Gel. Bir çenene, bir burana, bir de şöyle.
<laughs> Ya niye yapıyorsun bana bunu?
<laughs> Çok güzel. Ama yani bu bir challenge.
Neydi?
Bir dakika. Dur.
Sen en çok akıl oyunu oynuyorsun ama. Benim yanımda hep akıl oyunu oynuyor.
Tablet değil, oyuncaklarım dedim.
İşte oyuncaklarından akıl oyunların var ya senin.
<laughs> Harika.
Böyle puzzle yapıyorsun.
Hayır.
İşte ne?
Ne biliyor musun? Barbie'lerim.
Ama ben sana Barbie'leri çok seviyorum derken ben Barbie'lerimi sevmiyorum. Az oynarım dedim.
Eşyam dedim, eşyam.
<laughs> Yüzüm yanıyor. Ama gerçekten yüzüm yanıyor.
Biliyorum. Ecin tıraş oluyor şu an.
Komik değil. Hmm.
Bu arada ıslak mendili açalım. Arkadaşlar benim yüzüm çok temiz, bu oyunda çok şanslı.
Var ya sana böyle yapıştıracağım.
<laughs> Hayır.
Elimi kirletmek istemiyorum.
Hayır yapma. Yaparsan elenirsin. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben niye ıslak mendil aldım?
Tamam, ben soruyorum.
Öyle.
Ben soruyorum.
Arkadaşlar benim yüzüm temiz.
Benim en çok sevdiğim makyaj malzemesi.
Ruj.
Mesela rujumu, hayır.
Unuttum, unuttum, unuttum.
Aa! Hayır.
Ya hayır ya. Olamaz. Ama bu ne? Ama bu ne?
Böyle, böyle, böyle.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Tişörtüme değecek.
Yardım eder misin bana? Yardım et. Yardım et, gözümü açamıyorum. Bunun intikamı acı olacak.
Birden yüzüne yapıştırmak isteme isterdim. Ama sana acıdığımdan dolayı birden yüzüne yapıştırmadım.
Bunun intikamı çok acı olacak arkadaşlar. Ben bir kendimi temizleyip hemen sorunu sor.
Elim böyle kaldı. Tamam, o sırada ben hayır.
Bir dakika. <laughs> Şu an tipim şöyle.
Hayır, sen soruyorsun.
Evet ben soruyorum.
Evet, sor bakalım.
O zaman o beni zorladı. Bakın halime.
<laughs>
En sevdiğim ev tarzı.
Villa.
Havuzlu ev. Yanlış.
Ay, villa havuzlu ev sayılıyor zaten.
Ama büyük bir ev.
Hayır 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 pardon hayır.
Gel gel gel. Hayır.
Hayır, villa havuzlu ev sayılıyor.
Öyle değil arkadaşlar. Belki minik bir havuzlu ev. Sen, <laughs> sen, sen bana. Oo, şöyle de böyle.
Gözüm yanıyor. Hayır, gözüm yanıyor.
Ee, ama sen bana yapmıştın arkadaşlar. Bu boş kalamaz. Gerçekten. Şu halime bakın.
Hayır.
<laughs> Ay evet gerçekten yanıyormuş arkadaşlar.
<laughs> Gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor. <laughs> Benim <laughs>
Ne yapayım?
İntikamını alacağım senden. Evet.
E sen benim yaptın.
<laughs> Evet Azra.
Hı.
Benim en sevdiğim e, il.
Hemen temizleniyorum. Kore.
İl <laughs> diyorum, il diyorum.
<laughs> Kore.
Ha ama şey olarak e, Türkiye. Türkiye'nin içi.
Türkiye'nin içi Amerika.
En, sev- en sevdiğim şehir. Böyle diyeyim. En sevdiğim şehir.
Tabii ki köpüğü ağzına.
Aa, en sevdiğim şehir ne?
En sevdiğim.
Türkiye'de ama.
Peçete verir misin söyleyeceğim de.
Ya, ne yaptı bu ıslak mendili?
<laughs> Peçete ver.
Evet, sen cevabı söyle.
Sen bir peçete ver. Ağzıma tıraş köpüğü kaçtı.
Evet, sen cevabı söyler misin artık?
Cevabım Türkiye'de mi diyorsun?
Evet, Türkiye'de en sevdiğim şehir.
Türkiye'de en sevdiğin şehir. Ee, kendimi hiç ciddiye alamıyorum bu arada.
<laughs> Evet, hadi söyle.
<laughs> Ne yapıyorum? Ee, İzmir. Hayır, hayır.
Gel gel.
Bir dakika.
Gel.
Ama bak yüzüm zaten şey, lütfen.
Bana, <laughs> bana ne?
Bir dakika, bir, bir dakika gözüme, gözümü silebilir miyim?
Benim yüzüme bak.
Son bir gözümü sileyim.
Ay gözüm zaten benim yanıyor.
Benim de yanıyor.
<laughs> Hadi gel gel.
Konuşamıyorum. Bir dakika. Tamam.
İlk önce bura.
Yeter, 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 yeter.
Gel.
Tamam yeter. Ha, gözüme sürmeyeceksin.
Hayır. Hayır, gözüme sürmeyeceğim zaten. Ay tişörtünü bulaştı. <laughs> Böyle. Aha, dağıtalım. Hı, tıraş olun.
Tamam yeter, yeter. Hop.
Ha, tıraş ol biraz. Ama elim böyle kaldı. Evet Azra.
İntikamım. Çok burnuma kadar girdim.
Sanki benim burnuma kadar girmedi Azra. Benimki de girdi.
Islak mendil gel.
Ben ıslak mendile hayran kaldım.
Lütfen.
Evet, şu an temizlenmemiz gerekiyor çünkü her...
Ben de temizleniyorum. Ben sorumu soracağım. Sen bittin.
Evet, sor bakalım.
Ben sorumu soruyorum. En sevdiğim elektronik eşya.
Aa. Ee,
Tablet, tablet gibi mesela.
telefon.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Hayır, tablet gibi diyorsun. Tablet gibi diyorsun. Tableti saymamış oluyorum.
Hayır yani, hayır öyle deme. Mesela teknolojik aletler.
O zaman tablet.
Hayır diyorum ve
Dizüstü bilgisayar. Gözüme sürme bak.
aramalı saatim. Burada arkadaşlar. Gel.
Gözüme sürme. Gözüm yanıyor çünkü.
Tamam. Sen beni tıraş etmiştin. Şöyle ben de seni bir tıraş <laughs> ediyorum.
<laughs> Böyle oldu.
Yapma tamam, hayır.
Hayır, şey yapıyorum.
Yeter bu kadar.
Siliyorum. Ben bana bakın de. Ay şu an biteceğim.
Ya. <laughs> Islak mendil bile yaramıyor ya.
Ama şu an bana bana yarıyor. Tıraş oluyorum ben şu anda. Gerçekten.
Sen görürsün Azra.
Görmeyeyim hiç.
Gör bence.
Gör bence.
Evet.
Burası arkadaşlar peçete.
Sen bana bunları yaptıysan
Aa.
ben sana bunları ne yapıyorum?
O...
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben yandım.
Evet, yandım.
Gerçekten.
Evet Azra.
Evet Ecrin.
Ben o zaman sana şöyle söyleyeyim. Ee, en sevdiğim hayvan. Bu sefer şeyden bahsetmiyorum. Gerçekten.
Nasıl?
Bu sefer...
Hamster. Doğru mu? <laughs> Doğru bilmişim.
Hayır.
Nasıl?
Yanlış. Hamster'ı sevmiyorum.
Neydi?
Hayır, seviyorum ama en çok sevdiğim...
Tavşan.
Hayır, daha çok geç kaldın Azra.
Talha.
Hayır. Gel.
Aa, bir dakika neydi? Onu söyle bir.
Kedi.
Ama bana, ama arkadaşlar bana
Ya da köpek de diyebilirdin.
bu
Tamam. <laughs> Daha elimde kaldı.
İlk
Ya hayır ya.
ya üstüme kadar geldi ya. Nasıl bir cahil?
Böyle kalabilirsin.
<laughs> Hayır. Ben şu an şu tıraş oldum gerçekten.
Peçetemiz bitiyor. Burada peçetemiz bitiyor. Yani yüzünde kalırsa peçete ya.
Bana ıslak mendil lütfen. Rica ederim.
<laughs>
Kendimi de hiç ciddiye almadım. Ecrin bitti.
Evet, ben bittim. Ya ıslak mendilin haline bakar mısınız?
Yıkarız sonra.
<laughs> Mahvolmuş.
Islak mendille ıslak mendille silin.
Burada peçetemiz bitti.
Ay, olamaz. Arkadaşlar yüzüm. Biz e, o zaman bir yüzlerimizi yıkasak keşke.
Bence de. <laughs> Ama yüzlerimizi yıkayacak halde değiliz. İlk önce dur.
Ben kendime çok az olsun bile
Gel. Gel gel gel.
şu an kendimizi temizleyelim bari. Ben de seni temizleyeyim.
Ha, benimkini temizlemen gerek yok zaten, benimki temiz. Gel. Saçına girdi.
Hadi.
<laughs> Kaşların.
Temiz. Arkadaşlar şu an beni temizliyor Ayçin. Çok teşekkür ederim.
Çok komik görünüyorsun.
Bana ya ama hayır ya. Bu nasıl bir şey ya?
<laughs> Evet tamam, hadi devam edelim. Evet, benim ellerim temiz.
Devam edemeyiz şu an.
<laughs> Tipe bak.
Peçeteyi bitirdim.
Hadi hadi hadi. Ya zaten videonun e, tam olarak on dakikasını temizlenmeye harcadık.
O bitti. Evet gerçekten.
Hadi. <laughs> Hadi.
Bir dakika şimdi o zaman şöyle bir soru geliyor. <laughs> Yüzüm. Şöyle.
<laughs> Evet, bir sürü peçete harcadın ha.
Şöyle bir soru geliyor.
Bak bak bitti bu da.
Islak
Islak mendili zamanla harcadım çünkü ee,
Arkadaşlar bu son elimiz bu arada.
yani bilmiyorum son elimizi alabilirim çünkü peçetelerimiz bitti.
Ve şey, evet.
Dur ben almaya gideyim mi?
Evet, al, alıp gel.
<laughs> Almaya geleyim.
<laughs>
Hadi gidiyorum ben. Sana soru düşün. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar ne sorabiliriz? Şu an kendimi hiç ciddiye alamıyorum gerçekten. Ne soralım, ne soralım? Buldum. Buldum galiba. En sevdiğim,
Ay geldi.
en sevdiğim tüy, en sevdiğim tüylü hayvan.
<laughs> Tamam. Tüylü hayvan. Tavşan.
Değil.
Ne? Oğlum sen <laughs> niye tavşan oldun? Neydi? Ay neydi? Neydi?
Bir dakika. Ben cevabı şu anda kendimi ciddiye al, al, alamayınca cevap da söyle.
Oo! <laughs>
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Neydi biliyor musun?
Neydi? Neydi?
Köpek.
Sen köpeklerden korkuyorsun. Ben bunu saymıyorum.
Ama ben sev ama ben köpekleri seviyorum arkadaşlar. Sen bittin arkadaşlar benim ağzıma.
Korkuyorsun. Hayır, korkuyorsun.
Son el, bir dakika.
Hayır, korkuyorsun.
Hayır, son el bu.
Hayır, son el hayır, ben intikamımı almam, son el yapamam.
Evet, son el.
Bak peçete de getirdim.
Tamam, tamam o zaman bir dakika. Bir dakika getir.
Ay, yapıştırma her yer. Oğlum yapıştırma. Gözüme gelirse var ya.
Tamam tamam. Yapıştırmam, merak etme. Şöyle. Tıraş edelim, tıraş edelim, <laughs> tıraş edelim.
<laughs>
Oo, bir dakika. Hayır, daha var. Ellerimde kaldı, ellerimde kaldı.
Hayır.
Oo. <laughs>
Hayır.
Bana peçete uzatır mısın?
<laughs> Noel Baba gibi.
<laughs> Bu challenge gerçekten biraz bizi kirletti ya.
Noel Baba'ya benziyorum.
Neyse banyoya gideriz artık. Yapacak hiçbir şey yok.
Aa, yüzümü hissetmiyorum.
<laughs> Ben de.
Baksana ellerine kollarına.
Benim yüzüm temiz şu anda. <laughs> Sakın ablana böyle şeyler yapma.
Ablana mı?
İşte ablanım ben de.
Ben senden <laughs> büyüğüm, hayırdır. Evet, devam ediyorum. O zaman benim e, en sevdiğim çiçek.
Papatya. Hayır.
Bunu görüyor musun?
Ama bak ben senin gözünü yapmadım.
Tamam, gözüme yapmam ben de. Seni birazcık ayrı da yapacağım. Burnunu temizleyeyim, nefes alamazsın. <laughs> Dur ağzını da temizleyeyim bari.
Bitti.
Ama elimde kalmadı.
Ecim bu son el bu arada.
<laughs> Ne oldu kirlenmekten mi korkuyorsun?
Bu arada bir şey söyleyeceğim, bana peçete.
Peçeteyi mahvettin. Aferin.
Ay yüzüm yanıyor şu anda. Tıraş oluyorum ben galiba. Bu videodan sonra bir sakallı bulabilirsin.
<laughs> Ya peçeteyi ne hale getirmişsin?
Bana peçete verirsen öyle bir hale getirmem zaten.
Ah, bak ellere bak. <laughs>
<laughs> Bitti. Gerçekten. Bu arada gerçekten bu son el. on beş dakika, ay on altı dakika olmuş.
Ama yirminci dakikada kapatalım.
yirminci dakika. Ay kirpiğime girdi, bir dakika.
<laughs> Tipe bak, çok iyi.
<laughs> Bir dakika. Ben temizlenme.
Saçlara bak, saçlara.
Arkadaşlar ben Ayde'de oldum.
Ve ben de Mahmut dede oldum.
Beni beni bir, de, bir sonraki videoda gerçekten sakallı bulabilirsin.
<laughs>
<laughs> Ağzıma tıraş köpüğü kaçtı. Şu an nineye benzedim.
Bu arada, hayır bu arada çok <laughs> dede oldu. Çok iyi. Hadi hadi soru soruyorum.
Ben soruyorum.
Aa, evet doğru, sen soruyorsun.
Ben soruyorum bak.
Hadi.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Hadi.
<laughs> Ay burnum içine kaçtı.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs> Hemen bir dakika ben. Tamam. Soruyorum sorumu. En sevdiğim vücut.
Evet. Ne?
<laughs> Yani kol mu, bacak mı, kafa mı ne?
Kafanı çok seviyorsun.
<laughs> Tamam, bu mu cevap?
Evet.
Kafa mı? Yanlış.
Ne?
Dudak.
Zaten kafa ama sen bana şey diyorsun, pardon da.
Arkadaşlar. Bitti. Bu son eldi bu arada.
Hayır ben kafada zaten göz var.
Bu arada bu son el. Bu son eldi.
Hayır hayır hayır. Yavaş, hayır hayır ben.
Hayır. Sen bana bu kadar sıktın.
Hayır bu çok fazla.
Arkadaşlar tırtır gibi. Bir dakika. Sen bana ne yapmıştın? Oo yapmıştım böyle. <laughs> Bir tıraş köpüklü biri ona.
Ay, <gasps> saçıma yapıştı.
Oo, oo şöyle de böyle. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Ay benim saçım.
Ben <laughs>
<laughs> Bu videodan sonra sakallı çıktı.
sana şunu söyleyeyim mi?
Bittim.
Hayır sana şunu söyleyeceğim. Bir dakika.
Bu videodan sonra beni sakallı değil.
Ben şimdiden hazır edeyim.
Niye?
Benim. Bana bak bana bak.
Hı.
Benim. <laughs> Yapma.
<laughs> Ay dede gibi oldu. Bu bunu merak ettim.
Benim. Bak benim.
Tamam senin.
Dur. <laughs> Sen bunu istedin.
Çok iyi.
Nefes al.
Çok iyi oldu.
Ecrin gözümü siler misin? Görme, göremiyorum.
Ellerim tıraş köpüklü.
Bak. Bak gözümü de. Ya yapma artık. Yeter yeter.
<laughs> Ben intikamımı aldım.
Arkadaşlar intikam çok acı olacak. O zaman ay burada.
Anam anam anam.
Bunu bilemeyecek bence.
Hayır. <laughs>
<laughs> Tamam tamam yapma artık. Benim
Evet.
bilemeyecek arkadaşlar. Bir dakika.
Hayır hayır. Hop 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 hop. Benim taktiğimi uygulayıp bana beni kandırma.
Hayır, senin taktiğini uygulamayacağım. Benim mesela en sevdiğim demirden eşya.
Ne?
Yani oturabilirsin yanına. Ay kaşların gitmiş arkadaşlar.
<laughs>
Ben kendi yüzüme çarptım. Bir dakika, ben biraz daha tıraş edeyim.
Hop hop. Hop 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 hop.
Ya hayır. Hayır. Oo. Arkadaşlar cezalı, bir dakika, bu kadar sıkıyorum tıraş köpüğünü. Hadi bakalım, en sevdiğim demirden eşya.
Neyse. Hop hop orada buradakileri de alma.
Tamam tamam. Hayır, bana ne, elimden alıyorsun. Elimden. <laughs> Elimden aldıkça. Hadi.
Kulağıma girdi ya. Ben gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar.
Kulağıma girdi.
<laughs> Tamam. Dur. Dur, gel silelim.
Ay kulağımın içine girdi. Ben şaka yapmıyorum.
Tamam. Gel silelim diyorum işte. Arkadaşlar bu arada.
Ya iki kulağımın içine de girdi. Gözlerim yanıyor.
<laughs>
Bildiğin çok kötü görünüyorum. Azra.
Asıl ben.
Azra. <laughs> Benim halime kulaklarıma girdi.
Bu son el bu arada. Arkadaşlar bu son elde videomuzu bitiriyoruz.
Ben böyle bitiremem diyor.
<laughs> Hemen temizlenip bitirelim o zaman biz.
Hayır, direkt kapat çünkü temizlemek benim için uzun sürecek.
Korktum.
Dur.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bu videomuz da böyle bir videoydu. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.